Panik atağa devam ediyorduk. Bu korkuyu doğru bir şekilde yorumladığı anda, yani ben şu an bir korku yaşıyorum ama bu aslında aldatıcı bir korku. Bunu aslında panik atak, anksiyete bozukluğu yaşayan bir kişi olduğum için ya da panik atak rahatsızlığını yaşayan bir kişi olduğum için aldatıyor aslında zihnim, bedenim beni aldatıyor diye düşünürse ve o korkuyu kontrol altına almaya çalışır ise öğrettiğimiz tekniklerle, o zaman kişi bir müddet sonra bu korkuyla baş edebildiği için ve doğru yorumlayıp doğru tanımlayabildiği için yoğun bir şekilde boğulacakmış hissi, ölecekmiş hissi yaşamayacak. Ve o kalabalık ortam ona sıkıcı gelmeyecek, bir anda kendisini dışarıya atma hissiyatı yaşamayacak. O zaman ne yapacak kişi? İçine diyelim ki yoğun bir şekilde korku geldi. Evet, bu korkuyu ben bugünlerde yaşıyorum. Ama bu korkuyu yaşamamın en büyük sebebi ben şu an bir geçici bir rahatsızlık yaşıyorum. Bundan dolayı aldatıcı bir korku. O yüzden ben bunu kontrol altına alabilirim. Korku beni kontrol altına almadan ben onu kontrol altına aldığım takdirde zaten ben ölecekmiş hissi yaşamayacağım. O zaman nasıl kontrol altına alıyoruz? Öncelikle sakin kalmaya çalışarak. İşte sakin kalmanın temel faktörlerinden biri ne? Vücudu değiştirebilmek öncelikle. Vücut değişince ruh da değişiyor. Ruh değişince vücut da değişiyor. Birbiriyle çok bağlantılı. Bakın, öfke kontrol yönteminde de biz bunları kullanırız. Nefes almak, gülümsemek, ileriye bakmak. Kişide böyle bir korku diyelim ki geldi. Kendisine şunları söyleyecek. Evet, şu an sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Kendi kendine telkin veriyor. Derin derin nefes alıp vermeye başlayacak. Bir önceki canlı yayınımızda nefes alma yöntemine biraz değinmiştik. Karın solunumu yaparak nefes alıp verir ise ve bunu alışkanlık haline getirirse kişi çok daha rahatlayabilir. Diyelim ki karın solunumunu sık sık yaptı ve o sırada kaygı korku hali geldi ve bunu karın solunumunu yaparak nefes egzersizi yaptı. Ama diyelim ki karın solunumu yapmayı beceremiyor bu kişi. Göğüs solunumu da olabilir o sırada. İlk başlangıç için hangisi olursa fark etmez. Eğer karın solunumunu biliyor ise karın solunumu, eğer buna alışkın bir vücut değilse göğüs solunumu da olabilir. Onu rahatlatacak bir şekilde nefes alıp vermeye başlayacak ve sakin olmaya çalışacak. Evet, şu an korkuya da seslenebilir, kendisine de seslenebilir. Şu an sen benim ele geçirmeye çalışıyorsun ama ben buna izin vermeyeceğim. Korku ya da kaygı. Ben seni kontrol altına alabilecek güçteyim.
Ben seninle baş edebilirim. Yapmam gereken tek şey sakin olmak. Bir yandan kendisine sakinlik verici telkinlerde bulunuyor. Bir yandan da nefes alıp veriyor. Sakin ol, sakin ol gibi. Hem nefes tekniğini kullanıyor hem de kendisine sakinleştirici telkinlerde bulunuyor. Bu telkinleri verdikten sonra, sakin olduktan sonra korku onu kontrol altına değil, kendisi korkuyu kontrol altına alacaktır. Dolayısıyla sakinleşen bir vücut, rahatlayan bir vücut, korkuyla baş edebilme gücü artan bir zihin haline gelecektir. Şimdi sakinleştik. Korkuyla yavaş yavaş yüzleşiyoruz bakın. Daha öncesinde korkudan kaçarken, kendimizi dışarı atarken ya da bu korkuyla baş edemeyip korku bizi kontrol altına aldıktan sonra ölecekmiş, boğulacakmış hissini yaşar ve acillere doğru kaçar bir insan pozisyona gelirken burada ise ne oluyor? Sakin bir şekilde korkumla yüzleştiğim için ben korkuya hükmetmiş oluyorum. Ve dolayısıyla korku artık benden, kendiliğinden uzaklaşıyor zaten. Nefes tekniğimle Esra'nın da bahsettiği gibi bazen gülümseyerek de olabilir. Kendi vücut halimizi ve ruh halimizi değiştirerek işe başlıyoruz. Çünkü karşıya bakmak da olabilir, gözlerimizi kapamak da olabilir. Oturuyorsak eğer kalkmak olabilir, ayakta duruyorsak oturmak da olabilir. Bir pozisyon değişikliğine ihtiyacımız olabilir. Kafamız yerdeyse kaldırmak olabilir. Yani burada bize güven verici ve bizim ruh ve beden halimizi değiştiren her türlü şey olabilir. Korkuyu ve kaygıyı kontrol altına aldıktan sonra ve rahatladıktan sonra zihnimizde de bu korku zaten benim ürettiğim bir korku ve bu korkuyla ben baş edebilirim. Bunu kontrol altına aldıktan sonra zaten ilerlemeyecek ve beni yalnız bırakacak diye düşünce sistemime kodlamam gerekiyor. Bakın burada hem bedeni hem duyguyu değiştiriyoruz hem de düşüncemizi değiştiriyoruz. Yani benim içime gelen korku benim zihnimden kaynaklanıyor. Benim düşünce sistemimden kaynaklanıyor. Ben bunu farklı yorumladığım zaman, bununla baş edebilme gücümü arttırdığım zaman zaten kendiliğinden çekip gidecek. Bana daha da fazla yoğun bir şekilde korku ve kaygı uyandırarak ölüm korkusuna kadar giden kalp çarpıntısı, el ayak titremesi, bütün bedenimi etkileyecek şekilde beni sarsacak bir etkiye zaten ulaşmayacak diye kodladığım zaman beynimi, ben onu kontrol altına almış oluyorum ve dolayısıyla panik atağın belirtileri bende ortaya çıkmamış oluyor.
Biz bunun tabii ki terapilerde ön çalışmasını yaparız. Bunu bazen hipnoterapi teknikleriyle, bazen diğer tekniklerle yaparız. Kişinin bunu doğru tanımlayabilmesi, rahatlayabilmesi ve panik atak geldiği anda, daha doğrusu o korku, o kaygı geldiği anda ne yapması gerektiğini kendisine bunu yaşatarak da, deneyimleterek de baş etme gücünü arttırma çalışmalarını yaparız. Benim korkum sevdiklerimi kaybetmekti. Babamı küçük yaşta kaybettiğim için oluşan bir şey. Bu gibi korkuların kaynağına, nedenlerine baktığımız zaman geçmişte yaşadığımız travmalar ve o travmaları nasıl tanımladığımız da önemli. Şimdi Esra küçük yaşta babasını kaybettiği için haliyle geçmişte yaşadığı bir travma var, bir korku var. O korkuyu zamanında o korkunun etkileri çok yoğun olduğu için ve bununla yüzleşme, bununla baş edebilmeyi, belki de çözümlemeyi o dönemde yapamadığı için, birçok sebebi olabilir bunun. O dönemde o çözümlemeyi yapamadığı için zihin dünyasında şöyle bir kodlama oluşuyor. Ben bu korkuyu her zaman yaşayabilirim. Ve benim en çok sevdiğim insan kimdi? İnsanlardan biri kimdi? Babamdı. Babamı kaybedip bu yoğun korkuyu yaşadıysam ben sevdiklerimi kaybettiğim an her an bu korkuyu yaşayabilirim. Çünkü bakın beyin bunu kodlamış zamanında ve bunu bütün sevdiklerini kaybedeceği zaman, kaybettiği takdirde bu yoğun korkuyu ve kaygıyı yaşayabileceği hissiyatını taşıyor. Bilinçaltında bunu artık kodlamış zihin. Dolayısıyla bunu çözmek hem geçmişteki travmanın hissiyatını, bizde bıraktığı etkiyi biraz daha olumlu hale getirebilmek, biraz daha hafifletebilmek ki travmayla da çalışmamız gerekiyor burada. O duyarsızlaştırmayı biraz yaşamak, ondan sonrasında zihin haritalarını çözmek, zihnimizde oluşan bu negatif düşünceleri, olacakmış kaygısını oluşturan zihin temalarını ortaya çıkartmak, onun üzerine çalışmak ve ondan sonrasında da panik atak ya da yoğun kaygı durumu geldiği zaman korkuyla baş edebilmek tekniklerini uygulamamız gerekiyor. Esra da bize nasıl panik atağın ilk kaynağını bize anlattı ki güzel bir konuya değindi. Anksiyete bozukluklarının bazen temelinde geçmişte yaşadığımız travma, onun etkileri ve zihnin nasıl bunu yorumladığı çok önemli. O yüzden travmalara da inmemiz gerekiyor ve panik atak korkusunun panik atak yaşayan kişilerin genelinde şöyle bir durum da gelişebilir ilerleyen dönemde.
Tabii ki panik atakta yoğun bir kaygı ve korku yaşadığı için belki o dönemde ilaç kullanmıştır. Panik atağını bir müddet aşmış olabilir. Fakat eğer sadece medikal destek alır, terapi desteği almazsa bu çözümlemeler yapılamadığı için ilaç kesildikten bir müddet sonra eğer yine stresli bir ortama girerse, kişi, böyle bir soru vardı geçen canlı yayında hatırlarsanız. Hocam demişti, ben ilaç kullandım, hatta 5 yıl kullandım. Daha sonrasında ilacı bıraktım. 2 ay sonrasında bu olaylar çıktıktan sonra benim rahatsızlığım tekrar gün yüzüne çıktı. Evet, bu olabilir. Her zaman gördüğümüz bir şey. Panik atak, geçmişinde panik atak rahatsızlığı yaşamış ya da anksiyete bozukluğunun diğer türlerini yaşamış bir kişi eğer bu farkındalıklara sahip olamaz, sorun çözüm becerisini de geliştiremezse sadece medikal tedavi desteğiyle, yani ilaç desteğiyle iyi olduğu düşüncesiyle ilacını bırakır ve hayatına devam ederse bir müddet sonra aynı stres ya da benzer streslerle karşılaştığı zaman panik atak ya da kendisini rahatsız eden rahatsızlıkla tekrar baş başa kalabilir. O yüzden panik atak rahatsızlığı geçiren kişilerin çoğundan bunu duyarız. Hocam şu kadar zaman öncesinde ben bu rahatsızlığı yaşamıştım ve tekrar geldi. Aynı korkuyu tekrar yaşıyorum ve aynı şeyler yine olacak. Hatta evden dışarı bile çıkamaz hale geleceğim korkusuyla size geldim diyerek gelen danışanlar ya da hastalar olabiliyor. Panik atak rahatsızlığı yaşayan kişiler bazılarında da bir müddet sonra sosyal fobiye doğru kayan evden çıkamama rahatsızlığı da oluşabilir. Yani bu topluluk içine girememekle başlar. Bir müddet sonra evden çıkamama, dışarı insanlarla sosyal hayata girememe, insanlarla konuşamama, onların yanında yemek bile yiyememeye kadar giden boyutlara girebilir. Sosyal fobiye de burada dilerseniz biraz girmiş olalım. Evet, sosyal fobide topluluk önünde konuşamamaktan tutun da dışarıya çıkma isteğinin olmaması, insanlar iletişimden kaçınmaya kadar birçok belirti gösterebiliyor. İnsanlar ne der diye kahrolası bir put vardır. Evet, çok güzel, çok güzel tanımladın. İnsanın içindedir aslında o put. Ve ona der ki hep, insanlar ne der? Sen şimdi topluluk önünde çıkacaksın ama en ufak yaptığın bir hatada, en ufak söylediğin bir cümlede insanlar ne der? Ya da sen şu kıyafeti giymek istiyorsun ama insanlar ne der? Sana sanki böyle uzaydan gelmişçesine bakacaklar. Ya da sen bir şey söylediğin zaman eğer karşı tarafı kırar ya da incitirsen, bakın bu da çok önemli.
Sizin için aslında söyleyeceğiniz şey konuşmanız gereken bir şeydir. Duygu ve düşünce ifadesidir. Ama karşıdaki kişi ne der diye düşünmekten, ne hisseder, ne der diye düşünmekten kırılır mı, üzülür mü? Ya da ne yaşar, bana aşırı bir tepki mi gösterir, öfkesini mi kusar gibi korkularla hiçbir şey konuşamamaktır. İşte bu da Mücahit'in bahsettiği gibi İsmet Özel'in sözü imiş. Biz de öğrenmiş olduk. İnsanlar ne der diye kahrolası bir put vardır insanın içinde. Evet, işte o put kişiye kendisini rahat bir şekilde ifade edememesini sağlar maalesef. Başkalarının yanında yemek yemekten tutun da konuşmaya kadar birçok eylemi gerçekleştiremez hale gelir kişi. Ve bu özellikle de öğrencilerimiz ya da çalışan kişilerde ve topluluğa karşı hitap etmesi gereken işler yapan kişilerde bu çok fazladır. Bunu yapamadıklarını söylerler. İşte toplumun önüne çıktığım zaman konuşamıyorum ya da oraya çıkma korkusu yaşıyorum. Yemek yerken sanki böyle herkes bana bakıyormuş hissi yaşıyorum. Bakın bu cümlelerle gelirler genelde. Lokmalar sanki boğazımda düğüm düğüm oluyor. Yemiyorum, içemiyorum. O derece yoğun yaşarlar bu korkuyu. Bakın sosyal fobi yaşayan kişiler. Demek ki yemek yemeden tutun da topluluk önünde ve insanlarla normal bir şekilde iletişime kadar giden belirtileri gösteriyor. Negatif belirtileri gösteriyor ve o derece insanın hayatını etkileyen bir durum sosyal fobi. İşte sosyal fobiyi de anksiyete bozukluğu türleri içerisinde sayıyoruz. Sosyal fobinin gelişiminde çocukluk hayatında aile yetiştirme tarzının gerçekten büyük bir etkisi var. Aslında anksiyete bozukluğunun temelinde yatan faktörlerden biri de bu. İster sosyal fobi olur, ister panik atak olur. Kendisini her türlü şekilde gösterebilir. Ailenin yetiştirme tarzında eğer mükemmelliyetçilik çok fazla, aşırı baskı, aşırı kontrolcü ve mükemmelliyetçi bir tutum var ise anne baba tutumunda ya da ikisinden birinde çocukta ilerleyen dönemde anksiyete bozukluğu olma ihtimali biraz daha artıyor. Ve bu sosyal fobi olarak kendisini çok fazla gösterebiliyor. Hatta anksiyete bozukluğu olarak başlar, zaman zaman panik atak olarak kendisini gösterebilir. İşte panik atağı da aşamamışsa sosyal fobiye doğru ilerleyebilir. Ben birçok tabii üniversite öğrencileriyle görüşüyoruz, kendileriyle terapi seanslarımız olabiliyor.
Şu an benim en çok gözlemlediğim şeylerden biri, üniversite öğrencilerimizde anksiyete bozukluğu çok fazla ve o yüzden bu konunun üzerine çok fazla eğiliyorum. Dikkat ederseniz birçok seminerlerimize değiniyoruz, eğitimlerimizde ve niçin terapi seanslarımızda ve üniversite öğrencilerimizde çok karşılaştığım bir durum olduğu için özellikle anksiyete üzerine çok fazla durmak gereği hissediyorum. Sosyal fobi çok fazla öğrencilerimizde. Bu hem karşı cinsle olan iletişimde hem kendi cinsinden hem de karşı cinsten olan kişilerle olan iletişimini etkileyen bir şey sosyal fobi. Çünkü hep başka insanlarla konuşmayı bir tehdit algısı gibi görüyor. Kendisini ifade edemiyor. Bir müddet sonra da kendisinde güvensizlik, değersizlik hissi yoğunlaşabiliyor ve anksiyete bozukluğu depresyona doğru ilerleyebiliyor. Sosyal fobiyi kuldan utanma ile kimseyi takmama arasında yer alan bir sarkaçta dengeyi kurarak aşabiliriz diye düşünüyorum. Evet, çok güzel Mücahit. Burada kuldan utanma ve kimseyi takmama arasında bir denge olması gerekiyor. Çok haklısın. Eğer karşıdaki insanı kırmamak, incitmemek adına ben duygularımı ve düşüncelerimi sağlıklı bir şekilde ifade ediyor isem zaten burada kuldan utanma devreye giriyor. Ama burada kimse bana ne derse desin umurumda değil. İster kırılsın, ister kırılmasın, ben istediğim gibi özgür bir şekilde hareket ederim dediğimiz zaman kimseyi takmamaya girmesi, işte orada ego, kibir devreye girebiliyor. İşte bu ikisinin dengesi çok önemli. Bu ikisinin dengesini sağlayamadığı zaman kişi zaten bu bozukluğu yaşayabiliyor. O yüzden katkın için de teşekkür ederim Mücahit. Şimdi Ahmet'in sorusuna dilerseniz devam edelim. Anne baba tutumu gerçekten önemli yetiştirme tarzında. Eğer baskıcı, kontrolcü ve mükemmelliyetçi bir anne baba tutumu var ise bu çocukta duygu ve düşüncelerinin farkına varamama, bunu sağlıklı bir şekilde ifade edememe ve toplum ne der baskısı çok fazla oluyor. Ve karşıdaki kişiyi işte burada kimseyi takmama değil de burada Mücahit'in de bahsettiği gibi burada aşırı bir şekilde başkalarını takma söz konusu oluyor mükemmelliyetçilikte. Çünkü aşırı mükemmelliyetçi bir ailede ya da kontrolcü bir ailede yetişen bir çocuk kendi duygusunu, düşüncesini aile içinde sağlıklı bir şekilde ifade edemediği için bunu dışarıda da ifade edemiyor. Yani küçük yaştan itibaren dinlenilmeyen, kendi kararlarına, kendi eylemlerine değer verilmeyen bir çocuk bunu aile içinde kendisini değerli hissedemediği için Toplum içine çıktığı zaman kendisini yine aynı şekilde değersizlik hissiyle kendisini yansıtabiliyor, gösterebiliyor. Aile içinde kendisini değerli hisseden, ki değerli hissetmek ne demek? Kendi duygu ve düşünceleri dinlenildiği takdirde ve kendi kararlarını alma ve bu kararlarının üzerinde kendi kararlarının arkasında durabilerek hayatına devam edebilen bir bireyde kendini değerli hissetme daha fazla oluyor. Eğer aile yetiştirme tarzında hep kendi kararlarını çocuğa dikte ettirir ve çocuğun kararlarını, düşüncelerini dinlemez, ifade etmesini sağlamazsa, bu okul seçiminden tutun da evlilik seçimine kadar bütün hayati kararlarda geçerli, çocuğa bir özgürlük hakkı tanımaz ise ve çocuk kendi kararlarını alarak bu hayata devam edemezse, kendini değerli hisseden, kendini güvenli hisseden bir birey olamayacaktır. Ve üniversiteye geldiği zaman ya da yetişkin yaşına geldiği zaman da anksiyete bozukluğu kendisini gösterecektir. Ne zaman? Özellikle de örnek veriyorum, başarıyla kendisini değerli hisseden bir genç ise, ailede devamlı sadece başarılı olduğu için değer verilen bir birey ise, üniversiteye geldiği zaman eğer başarısızlık hissini yaşarsa ben değersizim hissiyatı tetiklenebilir. Çünkü ailesi sen her halinle değerlisin, bütün kararlarınla değerlisin hissiyatını ona verememiştir. Ve o sadece hayatta ben başarılı olduğum zaman değerli olacağım düşüncesinde olduğu için en ufak bir başarısızlıkta kaygı yaşayacaktır. Kendini değersiz hissedecektir ve kaygı bozukluğu kendisini gösterecektir. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.